Ejderhanın hikayesi. Bilo. Bir Dost Rider masalı. Eğer bu hikayeyi okuyorsan kaderin alevle yazılmış demektir. Çok çok uzak diyarların ötesinde göğün sürekli şimşekle çatladığı, dağların ise lavla konuştuğu bir toprakta Ateşgöl Krallığı hüküm sürerdi. Bu toprakların derinliklerinde yüzyıllardır uykuda olan efsanevi bir ejderha yaşardı. Alev Kanat. Ne var ki bu ejderha sıradan bir canavar değildi. O zamanın bekçisi, elementlerin efendisi ve kaderin yazıcısıydı. Ama bir gün ejderha uyandı. Gök yarıldı, toprak çığlık attı. Karanlıkta gizlenen iblisler unuttuklarını sandığımız lanetleri tekrar yeryüzüne saldı. Krallar diz çöktü, ordular yok oldu. Halk umudunu yitirdi. İşte o anda Bilo doğdu. Ne bir prens, ne bir büyücüydü. Sıradan bir köy çocuğu, sessiz bir dağın yamacında yetim büyüyen, gözlerinde fırtına gizli bir çocuktu. Ama o içindeki alev herhangi bir ateş değildi. Bilo'nun yüreği ejderha ile aynı kutsal kıvılcımdan yaratılmıştı. Ejderha ruhu denilen güç yüzyıllar sonra ilk kez bir insanda uyanmıştı. Kahramanlık yolu. Ustası Karadiken Bilo'ya kılıçla değil kalple savaşmayı öğretti. Ateşi kontrol etmeyi, yıldırımla konuşmayı, gölgede bile ışık bulmayı öğrendi. Ama en önemlisi korkuyla dost olmayı. Zorlu bir yolculukta Bilo yanına düşmüş arkadaşlar edindi. Çelik Gaga adında konuşan bir kuzgun, Mila adında rüzgarla yürüyen bir savaşçı kız ve gölgelerin içinden gelen suskun bir koruyucu, Silüet. Birlikte Ateş Göl'ün derinliklerine indiler. Ejderha ile yüzleşmek için değil, onu hatırlatmak için. Son muhafız. Bilo, alev kanatla göz göze geldiğinde ne kılıcını çekti ne büyü yaptı. Sadece konuştu.
Ben senin son parçanım. Ben geldim. Korkuya değil, umuda dönüşmeye.
Ejderha sustu. Gözlerinden alev yerine ışık süzüldü. Ve gökyüzüne yükselip tüm karanlığı yuttu. Ve efsane başladı. O günden sonra halk ona yalnızca bir isim verdi. Bilo, Ejderhanın hikayesi. Çünkü bu artık bir masal değil, bir miras olmuştu. Her doğan çocuğun kulağına bir ninni gibi fısıldandı.
Her şeyi yakabilir. Ama yüreği olan biri onunla dünyayı aydınlatabilir. Dost Riders. Dostun HaciWhat. Seslendiren Deniz Akıncı.